Anlatmaya geldiği zaman ifade edemeyeceğiz.
Daha yeni başladı.
Niye acaba?
Kitap okuma başladı.
Hayır. Çok farklı nedenler var.
Okuduğumuzdan anlayamadım.
Evet.
Okuduğumuzdan
Arkadaşım şöyle diyor. Diyor ki bunun da Türkçe'de bir kalıbı var öğretmenim diyor. Fiil tabanına, fiil tabanına evet, acak, ecek gibi bir ek getiririz. Bir çekim eki gelerek eylemin bize gelecekte yapılacağını ya da tasarlandığını ifade eder. Bu ekin özellikleri, evet, bu ek sert ünsüzle biten bir ek. Sert ünsüzle bittiği için bu ekte ünsüz değişikliklerine rastlar. Ünsüz değişimi yaşar. Bakın ecek artık geleceğe dönüyor. Evet, ünsüz değişimi kullanıldığı zaman ses değişimi olarak ünsüz değişimi olur. Mesela ben de bu burada bir şey söylemedim, kimse bana söylemedi. Demediler ki öğretmenim, her şimdiki zaman